Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ablamla beraber e, Roblox'ta video çekiyoruz Brookhaven'da. Hoş geldin abla. Nasılsın, iyi misin ablacığım? Arkadaşlar e, Roblox Brookhaven'da amacımız e, burada parti yapacağız. Yapacak. E, yani e, pijama partisi. Evet, pijama partisi. Hadi o zaman videoya başlayalım. Biliyorum. Of. Yeter. Kanka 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 kanka. Bu kim ya? Bu kim? Niye benledim? Seni tanımadığım için olabilir mi? Bir dakika. Hı. Ne sadece kümü? Küsmemizi sadece diyor. Küsmedik ki biz. Neyse. Kim o? Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Tamam, evi bir pembeye boyayayım. Heh, boyadım. Tamam, araba da burada. Mü- Mükemmel bir araba. <laughs> Neyse. Hadi o zaman pijamamız aynı olacak, tamam mı? Abla. Hadi o zaman yukarıda giyinelim bakalım. En üst kata gel. Aynı odamıza gidelim. Hayır abla, bilmiyorum. Buradaki e, buradaki pijamalardan alacağım. Aynı giyelim mi? Lan! Bu kim?
Evet. <laughs> Hadi o zaman. Bakalım pijama tişörtümüzü de giyelim. Bir izin çektirmediler ya. Bir video çektirmediler. Allah Allah. Neyse. Ben giydim. Şimdi saçımı da yapacağım. Saçımı ben böyle yapıyorum bileceğim. Abla bu ne? Biliyorum ben harda. Bak. Hmm, tişört yerine git. Tişört, tişört. Evet. Evet, en aşağıda. Hello Kitty'li bir pijama var. Pantolon yerinde de e, en sona git. Orada var bunun. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Bilmiyorum ya, aksesuar falan mı taksam? O zaman bunu takayım. Çok güzel. Ne? Bir dakika taka e, bunu takacağım. Bunu, bunu. Evet, bu çok tatlı. Çok yaşa. El yüzümü bir yıkayayım. Ay ben çok tatlı diyorum. Tatlıyım diyorum. T- tatlı oldum pardon. <laughs> Konuşamadım bir anda. Bir anda. Lan ne oluyor bana, konuşamıyorum. Tişört yerinde en sona git abla, en sona. Bekle bir bekle. Bekle bekle. En sonuna birazcık yukarıya git, birazcık biraz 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 daha biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha. İşte orada pijamalar var. Of abla. Ne diyeyim artık. O zaman kendi skinini yap. Öyle kendi rengini düzelt. Öyle yap. Be- biz bakmıyoruz sana. Neyse arkadaşlar, hadi gelin biz de telefonumuza falan bakalım burada. Hı. Uy, burada ne güzel. Ece Prenses şey koymuş ya. YouTube koymuş galiba. Ona bakayım bari. Ya da tablette bakacağım. Ya, telefon çok küçük.
Tamam, bir dakika. Hmm, O zaman biz pastayı hazırlayalım. Hayır, oraya gitme, oraya gitme. Gel bir pastayı falan hazırlayalım. Tamam, o zaman ben de pastayı alayım. Yemek de koyacağım abla. Tamam, sen hazırlarsın o zaman. Ben bir tane su, e, ha, em, döner koyuyorum. Şöyle bakalım, masa varsa masaya koyayım artık. He, masa varmış. İşte burada ziyafet olacak arkadaşlar. He. Tamam, yap ablacığım da. Ben de düzenleyeceğim birazcık bahçeyi falan. İşte. Yok abla, sen anlamadın galiba. Ben biliyorum nereye yapmalı. İşte arkadaşlar, siz görüyorsunuz, burayı yapacağım. Işıklandıracağım burayı. Niye burası sokak değil ki? He. İşte oldu. Ben de yapıyorum. Sayılır artık. Heh. Oha, çok güzel oldu pespembik. Kim? Neyse. Rusmuş. <laughs> Oha. Bir dakika abla, ben de düzenliyorum işte. Heh. Ben koydum pastayı. Çoktan. Tamam. Hı. Hmm. Tamam, bir dakika. Ben de bir tane ışık koyacağım. Çünkü bende depolama duruyor. Ay. Buraya da koymuşum yanlışlıkla. Tamam, o zaman ben de balon koyayım bari. Kapıya falan.
Ben aşağıya geliyorum havuzda. Gizli. Oha abla, bu ne? Masada yemiyor muyuz? Masada yemiyor muyuz? Evet, masa var. Tamam, o zaman ben masadakileri götürüp geliyorum. Oha, biz yapana kadar sabah olmuş. <laughs> Neyse. O kadar. Anam, buradakiler gitmiş. Neyse, hadi geliyorum. Hop. Bugün bizim günümüz. Kız günü bugün. <laughs> İşte ben bundan da koymuştum. Gel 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 yukarıya bak. Sen bilmiyorsun yukarı nasıl. Gel bir. Gel bir yukarıya. E ne olacak? Bir şey olmaz. Bak bunları falan ışık falan koydum. Güzel olmuş mu? Artık ben de bir işe yaramışım artık. Anam, bunu banlayayım. Neyse. Allah, burada değil. Burada burada. Bakalım, ben kırmızıda oturacağım. Anam, yemekler yemekler kayboluyor. Ben de yiyorum. Nam nam nam, işte karşımdakini yedim, sen de onu yedin. Nam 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 nam. Çok lezzetli. Nam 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 nam. Ya onu yapma. Şöyle nam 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 nam. Kediler gibi yiyorum bana. Nam nam nam. Nam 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 nam. <laughs> Sen oradakini ye. Yeşilin yanındakini ye. Nam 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 nam. Sen yeri mi yalıyorsun? <laughs> Yemeği yiyormuş. Tamam. Çok komik. Evet. Bitti. Allah.
Ne çabuk ya. Şimdi başlamıştık, şimdi bitiyoruz. Bitiyoruz. Bakalım havuzdan ilk çıkan kazanır. Tamam. E ne yapalım, videonun sonuna gelelim, gel, gelelim mi? Tamam, hadi gel. Evimizin karşısında yapalım. Bitirelim yani. Evet. Hadi. Arkadaşlar, yakında kod videosu gelecek. <clears throat> Hani. Evet. <laughs> Ay, fareden de çok korkuyorum. Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ne? Tamam. Tamam, hadi videoyu bitirelim. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir de bay bay.